Aa, niye zahmet ettiniz Belgin Hanımcığım?
Evet.
Zahmet ettiniz.
Ne gerek vardı
Hiç gerek yoktu Belgin Hanımcığım.
Olur mu canım? Sizin Zeynep için yaptıklarınızdan sonra bunun lafı mı olur?
Siz bilmezsiniz, bizim arka mahallede bir Meltem Hanım var. Onun kızına da böyle bir şey dikmiştik. Hatırlıyor musun?
Ay hatırladım.
Yalnız kız enine boyuna aynı olduğu için onun üstünde masa örtüsü gibi durmuştu.
Olabilir.
Sizin de el atmadığınız ev yok galiba.
Efendim Belgin Hanım?
Ee, yani el atmadığınız e, şey yok derken on parmağınızda on marifet var demek istiyordum.
Ya gençlikte öğrendiydik işte.
Ben artık dayanamayacağım, soracağım. Sor sor.
Hayrola?
Bu elbise ne için acaba? Balo için.
Balo, Balo mu?
Ne balosu canım, şey için, nişan için.
Ne? Ne? Aa, Nişan mı?
Ne? Zeynep kızımızla Mehmet Ali Bey oğlumuz zaten nişanlı değiller mi?
He, biz zaten nişanlı değil miyiz?
Ee, tabii nişanlılar ama köyde kendi aralarında yapınca Memoli çok üzülmüş. Arkadaşların hiçbiri gelememiş tabii görevde oldukları için. Onun için bir de İstanbul'da yapalım demişler.
Ay ne romantik, çifte nişan.
Allah bilir bunlar her beş yılda bir nikah da tazelerler.
Nasıl da birbirlerine yakışıyorlar ama maşallah.
Ya değil mi? Nasıl da birbirleriyle kapışıyorlar. Ee, yani yakışıyorlar demek istedim.
Ya pek de yakışıyorlar.
Kim kime yakışıyor?
İlahi Zeynep kızım, kim olacak senle Mehmet Ali Bey oğlumuz. Ne diyorlardı onun adına?
Memoli.
Memoli, Memoli.
Belgin abla, Memoli bizi öldürecek.
Ay komşular iyi ki geldiniz.
Şimdi cebimizdekileri çıkarıp masanın üzerine koymamız lazım.
Tarihi eserler yurt dışına çıkarılmadan tek bir elde toplanıyor.
Evet, küçük satıcılardan büyük organizasyonlara ulaşıyor olması lazım.
Orası öyle abicim ama bu işi bence Sinek Su abi çözecek.
Oradan da işin yurt dışı ayağına el atacağız.
Orayı ne yapacağız bilmiyorum.
Ee, orada kral var çünkü oğlum.
Sence Kürşat olayın Türkiye'deki ayağını götürüyor olabilir mi?
Bana da öyle geliyor. Zaten Kürşat'la Gülsüm'ü yakında sorguya çekeceğiz. Şu anda bütün yaptığımız yeni sorular bulmak için araştırma yapmak, o kadar.
Sanki yeterince kafamızda soru yok da. Neyse hadi hadi geç kalıyoruz.
Evet geç kalıyoruz, hadi çabuk ol.
Aaaa! Yandım anam! Ne yapıyorsun lan, manyak mısın sen? Al, al, al.
Hadi hadi geç kalıyoruz, çabuk ol.
Sıcak havlu ver oğlum.
Buyur usta. Polis. Sıhhatler olsun abicim.
Tamam ulan. Çek şu havluyu suratımdan. Yeter.
Aa, Olur mu abi? Tıraştan sonra iyidir kompres.
Ya çek.
Şşş, nereye gidiyorsun abicim? Bak daha kolonya süreceğiz.
Kimsiniz be? Kolonya molonya istemiyorum sizden.
Aa olur mu abicim, tıraştan sonra kolonyasız olur mu? Sinek suaviye sinek kaydı tıraş. Kolonyayı sürelim ki mikroplar ölsün değil mi?
Ne, ne istiyorsunuz benden be?
Sen de Lidyalılar zamanından kalma beşi bir yerdeler varmış. Bir arkadaşımız evleniyor da onu alalım dedik.
Yok bende öyle bir şey. Bırakın beni be.
Aa biraz daha kolonya sürelim bakalım ne olacak o zaman.
Aa, yaktınız ulan beni. Bırakın beni. Polis çağıracağım.
Yardımcı olabilir miyim? Biz polisiz.
Ne?
Bize isim vereceksin.
İsim isim yok bende.
Aa o zaman biraz daha kolonya süreceğiz.
T- t- Tamam tamam. Birkaç tane sikke geçti elime. Köylünün biri tarlasında bulmuş. Bana sattı. Ben de İsmail adında birine sattım. Altı ay önce. O da Almanlara satmış.
Nerede buluruz biz bu İsmail'i?
<laughs> Hapiste. Epeyce kalacak orada.
Demek yeniden buluşacaksınız o zaman ha?
Aman abim, benim hiç öyle bir niyetim yok.
Nasıl girdi içeri?
Televizyon izlemiyorsunuz galiba abicim. on beş gün önce Uğur Dündar iş üzerinde yakaladı adamı.
Uğur Dündar mı?
Abicim Uğur Dündar var ya Arena televizyonda.
Ee biliyoruz.
Orada haber yaptılar. Gerizekalı. Boyum kadar heykeli yurt dışına kaçırmaya kalkmış. Uğur Dündar'ın adamları da gizli kamerayla adamlarını sokmuş devreye, iş üzerinde yakalamışlar.
Hadi gidelim Cem. Şimdilik sıyırdın sinek. Ama bir daha karşıma çıkarsan kendi ellerimle tıraş ederim seni.
Sevgili seyirciler, Arena ekibinden bu haftalıkta bu kadar. Tüm dünyada habercilik mesleğine gönül veren gerçek haberciler adına hepinize güzel geceler, mutlu yarınlar. Allah'a ısmarladık sevgili seyirciler.
Görüşebilir miyiz?
Buyur.
Uğur Bey bir saniyenizi alabilir miyiz?
Bir dakika şu mikrofonu çıkartayım da ondan sonra fotoğrafları çekersiniz.
Biz organize suçlardan geliyoruz efendim.
Buraya kadar geldiğinize göre önemli bir durum mu var?
O kadar önemli değil de sizinle kral hakkında görüşecektik.
O zaman odama gelin, orada konuşalım.
Lanet olsun! Lanet olsun!
Abi sakin ol.
Nasıl sakin olayım oğlum? İki gün önce tarlada dolaşan bir herifin maskarası oldum. Herkesin önünde.
Abi.
Gülsüm haklı. Aynaya bakacak yüzümüz bile kalmadı. Görüyor musun Yusuf? Nasıl gitgide siliniyor görüntümüz. <laughs> Şu polis olmasa çoktan bitirmiştim ben köylü çocuğun işini.
Sen o polis takma kafana abi.
Negatifleri almak için evine girdiğinizde keşke sıksaydınız iki tane kafasına.
Herif evde yoktu ki abi. Ayrıca hem sen demedin mi? Herifi bitirmek işimize gelmez diye. Bir kahraman gider yerine yenisi gelir dedin. Bizim işimiz kahramanı korkutmak abi. Sindirmek.
O zaman bana yardım et Yusuf. Bana yardım et, ben iyi değilim.
Abi senin emrini bekliyoruz. Emret, alalım nişanlısını içeri ha. Birkaç gün misafir ederiz.
Ne duruyorsunuz o zaman? Sen şu Memoli'yi hallet. Ben de önce Erkan'ı, sonra Gülsüm'ü aradan çıkartayım. <laughs> Eğlenelim biraz değil mi?
Eğlenelim abi.
Kralla güreşmek yağlı güreşe benzer. Tam yakaladığınızı zannedersiniz, hop elinizden kayıverir.
Hasan Ağa'nın ölümünden sonra çok açık vermeye başladılar. Tuttuğumuz anda kancayı takacağız, hiçbir yere kaçamayacaklar.
Sizlere güvenimiz sonsuz. Biz ekip olarak size nasıl bir katkıda bulunabiliriz?
Kralın en büyük gelir kaynaklarından birinin tarihi eser kaçakçılığı olduğunu öğrendik.
Doğru, doğru. Dünyanın sayılı koleksiyoncularına çok değerli parçalar sattı. Birkaçının satışını da biz son dakikada arena ekibi olarak önledik.
Bu tarihi eser kaçakçılarını takip ederek kralın izini bulabileceğimizi zannediyoruz.
Yalnız bir şeyi unutuyorsunuz. Adam hayalet gibi hiç iz bırakmaz. Tarihi eser yurt dışına çıkıncaya kadar pasif kalır, yurt dışında bütün parçalar onda toplanır. Son pazarlığı da o yapar.
Elini çamura bulamadığı için de iz bırakmıyor.
Aynen öyle.
İstediği kadar görünmez olsun. Mutlaka birisi olmalı. Sevgilisi, abisi, annesi, köpeği, çocuğu, birisi mutlaka olmalı. Biz de onu bulmalıyız.
Aslında öyle biri var. Vecdi diye bir muhasebeci. Tam da muhasebeci sayılmaz aslında. Kral bir süre Vecdi'yi gizli kasası olarak kullandı ve bütün kara para aklama operasyonlarını bu Vecdi sayesinde yürüttü. İşi bitince de...
Adamı yok etti değil mi?
Yo, Vecdi hala yaşıyor.
Nasıl? Nerede yaşıyor?
Akıl hastanesinde.
Akıl hastanesi mi?
Hı hı. doksan ikide Mali Şube bu Vecdi içeriye aldı. Sonra ne olduysa oldu, kimler koruduysa korudu. Adamı korumak için akıl hastanesine gönderdiler. Yoksa hapiste fazla yaşatmazlar.
Gidip hemen konuşalım o zaman.
O kadar kolay değil.
Biz polisiz efendim, unutmayın.
Onun için söylemiyorum. Adam gerçekten çok iyi deli taklidi yapıyor ya da son zamanlarda gerçekten delirmiş olabilir. Ama hiç kimseyle tek kelime konuşmuyor. Biz kaç kez arena ekibi olarak gittik, <laughs> boşuna. Hiçbir kelime konuşmadı bizimle.
Demek öyle. Daha fazla biz vaktinizi almayalım o zaman.
Rica ederim. Biz arena ekibi olarak her saniye iz sürüyoruz. Bulduğumuz bilgileri sizinle paylaşmak isteriz içtenlikle.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Mehmet Ali, gerçeğe yaklaştıkça gerçek yalan gibi gelmeye başlar insana. Yalana inanmak daha çok işine gelebilir bazen. Siz siz olun, sakın aldanmayın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.